Selamlar, hoş geldiniz Terazi burcu. Haftalık bakımınızla birlikteyiz. Bakalım haftanızda neler var diyelim. Bu arada bayramınızı da kutluyorum. Şimdi ilk olarak tabii ki şöyle bir tarot mesajı alacağım. Evet, hayvan ruhundan bir tarot mesajı alarak bakalım. Başlayalım. Hangi mesajı var? Sonra da haftanızı kahve ve tarot olarak bitirelim. Şöyle biraz daha uzaklaştırırsam. Peki bir mesaj alıyorum. Flamingo ruhu geldi. Orta yolu kabul edin demişler. Zıtlaştığınız, inatlaştığınız şeyler varsa kendinizle de alakalı olabilir. Böyle orta yol bulunacak gibi. Uzlaşmalar, anlaşmalar, kabul edilebilir bir takım şeyler var gibi görünüyor. Bu senin bugünlük mesajın. Peki bir de kahve falı bakalım hemen. Hemen şöyle bir bakıyorum. Burada kuyruğunu dikmiş bir güvercin bekliyor dışhanede. Güvercin aslında mutlu bir aşk haberine işaret. Aynı zamanda huzurlu gelişmelerin başlangıcını da haber veriyor. Hafta itibariyle huzura doğru bir adım atacak gibisin. Güzel. Tabii bir kuş olduğu için ev yuva kurmak, evlenmek, ilişkisel çabaların sonucunu görmek var güzel yönde. Şöyle yine gösterelim. Şimdi burada bir tüy çıkmış aslında, bakar mısınız? Bembeyaz bir tüy. Kalbin hafifleyecek demek. Kalbi çepeçevre sarmalayan enerjiler, bakın aslında iki insan enerjisi olarak görünüyor. Sanki bu orta yolu bulmak gibi de şu karttaki iki kişi anlaşıyor. İki kişi netleşiyor. Bunu da söyleyeyim. Zaten dalında kocaman bir üzüm de var. Üzüm gibi, çilek gibi bakar mısınız? Bu şifa anlamını taşıyor. Bu bereket anlamını taşıyor. Çilekse bakın aşk hayatınızda canlanmalar var. Bunu söyleyebiliriz. Taze dalından koparılması da bakın burada bir hasat mevsiminin zamanının geldiğini de gösteriyor. Ektiğini biçeceksin. Aynı zamanda dedik ya şifa var. Para anlamında çok para kazandıracak bir şey de olabilir. İrili ufaklı her yer üzüm dolu gibi. Senin tam arka kısmında da böyle bir telefon takılı gibi. Görebiliyor musunuz? Bir ankesörlü telefonlar olurdu ya. Arka cep kısmına takılı. Haberin var demek. Etkileşimler, iletişimler, hararetli haberleşmeler ve sohbetler. Yani her türlü iletişim artıyor diyelim orada.
Ailecek bir yere gidebilirsiniz. Ama böyle bir bıyığın altında çıktı. Bakın şurası bıyık ve altında aile bireyleri var. Ya belki bir baba ocağına gitmek gibi sanki ya da otorite olarak kabul ettiğin bir yere dönmek gibi hissettirdi açıkçası. Ama burada tekrardan bir şeye başlayacaksınız biliyor musunuz o döndüğünüz yerde. Bakın şöyle bir filizlenen bir iç beyaz şekilde filizlenen bir tohumunuz var. Ya orada bir şeyi tekrardan anlamak, görmek, tekrardan eski bir şeyi canlandırmak adına yapacağın bir başlangıç da kabul edilir tabii ki. Böyle böyle ve bir bakıyoruz. Biriyle sohbetin, muhabbetin gayet koyulaşmış, iyi. Yani halen bir insanla bağlantını sürdürüyorsun. Ama yüz yüze gelmek var burada. O şekilde muhabbetinizi devam ettirmek var. Birinin sıkıntısını giderecek de olabilirsin. Kafasında koca bir böyle kaya gibi, taş gibi bir şey var. Onu alıyorsun. Yani rahatlamak sizin açınızdan da yine öyle. Bakalım şuradaki enerji ne söyleyecek bize? Hep birini çekip çıkartmak var bir şeyden. Bir yakınınız sanki bir yardıma ihtiyacı var gibi. Ben daha çok siz olarak görmedim açıkçası. Ve M, N, S, R, A, M harfi olabilir bu. Hatta C harfi de var. Bu insanın isminin içerisinde böyle harfler de çıkmış. Peki dışhanede büyük dev bir insan çıktı. Aslında bu şöyle bakıldığı zaman güçlü bir insan, otoriter bir insan. Bundan da siz yardım alacak olabilirsiniz. Bir erkek enerji olarak göründü dışhanede. Çok çok yakınlarınızdan değil gibi. Ama bir arkadaş olabilir tabii ki. Yani akraba bağı gibi bir aileden biri gibi değil. Akraba bağı bulunan biri gibi değil. Bir rakamı var. Bakın lider olmak, öncü olmak. Bozulan bir takım ilişkiler vardır belki. Onların tamirini ilk siz başlatmak gibi. Ya da bir şeyde birinci olmak var. Peki hemen tarot yapalım. Şöyle sıralı geldi. Şöyle alayım.
Evet, şimdi bakıyorum. Ellerim ve ayaklarımdaki düğümleri çöz diyor. Ama bu düğümleri hani birinden bekliyor olabilirsin bu düğümleri çözmesini. Aslında bu düğümlerin çözülmesi bir adalet sürecinden geçiyor gibi de geldi. Birinin objektif davranması, bir yerlerden hani belki bir hukuksal süreçtir, başka bir süreçtir bilinmez ama burada o adalet sağlandığı zaman sen ferahlayacağını, rahatlayacağını, yüksek bir güç elde edeceğini, o düğümlerin de çözüleceğini, şu sendeki korkulu halin gideceğini düşünüyorsun ve inanıyorsun. Şimdi burada adalet diye bir kart var ve şöyle bir mesajı var. Allah bu kefeleri dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun. Er ya da geç gelecek bir adalet var. Hani hayatın bu dönem içerisinde etkilenmiş olabilir. Bazı dengesiz süreçler yaşanıyor olabilir. Seni belki biraz yıldırmış, pes ettirmiş de olabilir ama sıfırdan başlama enerjisiyle birlikte aslında yeniden bir doğuş var. Yeniden seçimler yapmak ve bu yaptığın seçimlerle birlikte mesafe kat etmek var. Çok hoş geldi aslında. Evet, duygusal yönler açığa çıkıyor bazı durumlar için. Zorlanmalar bitiyor diyebiliriz. Psikolojik olarak özellikle.
Ruhen kendini iyi hissedeceğin, manen kendini bulacağın bir hafta diyebiliriz. Ve hep bir sırlar var açıkçası. Bu sizden saklanan bir şey de olabilir. Sizin kendi gerçekleriniz ve sırlarınız da olabilir. Belki bu sırların açığa çıkması neticesinde bir yol ayrımına da gidilmiş olabilir. Ve baktığımız zaman şartlar tekrardan dengeleniyor. Biriyle barış yapıyorsun ve ondan sonra özellikle geçmişte olan bir yerle, bir kimseyle anlaşıyor veya barışıyor olarak görünüyorsun. Sonra işte gelen bir zafer, gelen bir mutluluk, gelen çözümler var. Bunu da söyleyeyim. Senden sakladığım gerçekler var. Yüzleşmekten korkuyorum. Hani çok çok acı bir gerçek olmayabilir. Siz hatta bunu bilincinde, farkında biliyor da olabilirsiniz. Şöyle bir kupada sırlı olan bir şey vardır. Sırlar vardır. Bu insanın gizemli tarafları olabilir. Ama onun elini ayağını bağlayan cinsten bir şey gibi geldi ve onun bazı korkuları var. Yüzleşmekten korkuyor. Kaçtığı bazı şeyler var. Duygusal olarak. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi şöyle de bir bakalım. Hani ilişkiye bir mola verilmiş olabilir. Veya işte küsüz, ayrıyız, kırgınız veya yolunda gitmiyor enerjisi olabilir ama. Şimdi şöyle bir şey var. Bir anda bu insanın bu ilişkiye tekrardan U dönüşüyle dönmesi. Bir anda korkularının üstüne gitmesi, o düğümlü meseleyi çözmesi söz konusu olabilir. Ve burada ayaklarınızı yerden kesecek bu insanla alakalı bir haber olur, bir teklif olur, herhangi bir yolda ilerlemek için kararlar olur, barış olur. İki kartta barış. İki kartta da böyle bir sulh var, bir anlaşma var. Bunu da söyleyelim. Ve öyle bir romantik zaman yaşayabilirsiniz ki sanki o boşta geçirilen döneme bedel olacak güzel bir zaman dilimi gibi. Adaletiyle geliyor desek yeridir. Kendinize çok iyi bakın. Yorumumuzu yaptık. İnşallah daha ayrıntılı, daha detaylı ilerleyen zamanlarda bakarız. Hoşça kalın diyelim. Yorum bekliyorum sizlerden. Diğer videolarımızda da görüşürüz.